Herkese yeniden merhabalar. Norwaytoday'e hoş geldiniz. Ben sizden aldığım güzel yorumların etkisiyle video çekmeye devam ediyorum arkadaşlar. Umarım beğenerek izliyorsunuzdur videolarımı. Bugün videomuzun konusu yine Norveççe ile alakalı. Sizler için birkaç tane site önerisi hazırladım ve tamamen ücretsiz Norveççe çalışabileceğiniz, bilgiler alabileceğiniz sitelerden oluşuyor. Umarım faydası olacaktır sizlere de çalışırken. Videonun detaylarına geçmeden önce küçücük bir hatırlatmam olacak. Biliyorsunuz kanalım yeni. O yüzden desteğinize çokça ihtiyacım var. Kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Yeni atacağım videolardan haberdar olmanızı ve izlemenizi çok isterim. Umarım beğenerek izlersiniz. Şimdiden keyifli seyirler diliyorum. Dilerseniz videonun detaylarına geçelim birlikte. Yine Norveççe kurslarıyla alakalı bir paylaşım videosu çekmek istedim. Tamamen ücretsiz birkaç tane siteden bahsedeceğim size. Buradan kendinizi test edecek, teste tabi tutacak sınavlar var ve anlık hemen doğru mu yaptınız, yanlış mı yaptınız görebiliyorsunuz. Aynı zamanda bilgilendirici güzel videolar var. Onları da izleyebiliyorsunuz ve görsel anlatımlı olduğu için daha çok akılda kalıyor ve tamamıyla ücretsiz. Bunlardan bir tanesi Vi Snakker No diye bir adres. Şöyle biraz daha yakından göstereyim. Zaten videonun altına ekleyeceğim. Bu adrese tıkladığınız zaman sizi böyle bir sayfa karşılıyor. Buradan istediğiniz temayı seçebiliyorsunuz. Mesela yiyeceklerle mi alakalı bir şey kendinizi teste tutmak istiyorsunuz diye bir şey var. İşte buradan resimlere tıklıyorsunuz.
Ris.
Size mesela söylüyor okunuşlarını.
Fisk. Brød. Kjøtt.
İlk önce okunuşlarını öğrenmiş oluyorsunuz. Bir sonraki sayfada okuduklarınızı anladınız mı, aklınızda kaldı mı diye size teste tabi tutuyor.
Ris.
Hangisiydi ris? Pirinç.
Bra.
Bra. İyi.
Kjøtt.
Evet.
Ja. Fisk. Ja.
Bu şekilde devam ediyor. Bu yeşil alanı doldurduktan sonra, her iki tarafı da doldurduktan sonra bir sonrakine geçiyorsunuz. Birkaç kere tekrar ettiriyor ki aklınızda kalsın diye. Sonraki şeyde de yine başka bir
Agurk.
grup geliyor.
Grønnsaker. Tomater.
Bu şekilde arkadaşlar. Birkaç tane tema var. Çok detaylı anlatmak istemiyorum. Girip inceleyebilirsiniz. Çünkü başka anlatmak istediğim bir şeyler de var. Temalar içerisinde kıyafetler, renkler. Burada büyük ihtimalle bunlar fiiller, işte saatler, benim en çok zorlandığım konu. <laughs> Sürekli karıştırıyorum. Hava durumu, iş grupları falan filan. İşte bunlara girip içerisine kendinizi teste tabi tutarak hem resimlerle açıklamaları birlikte izleyip kulak dolgunluğu da olmuş oluyor sizin için. Kendinizi böyle teste tabi tutabilirsiniz. Çok basit bir şey, bir uygulama bu. Daha yeni başlangıç seviyesinde olanlar için tavsiye edebileceğim bir site. Şimdi devam edelim. İkinci bahsetmek istediğim site size Bilde Tema. Burada hem flash kart versiyonu hem de HTML versiyonu var. Daha hızlı çalıştığı için ben bunu seçiyorum. Buradan isterseniz istediğiniz diğer dillerden de seçebiliyorsunuz. Ama Türkçe seçtiğinizde tamamen Türkçe yayınlıyor. O yüzden ben Bokmål olarak seçiyorum. Norveççe görmek amaçlı. Buradan istediğiniz bir temayı seçiyorsunuz. Onunla ilgili görseller geliyor ve tamamıyla anlatımı falan da çok güzel.
Foster.
Hem sesli anlatımı var hem isimli olarak görüyorsunuz nasıl telaffuz edildiğini.
Foster. Hode.
Burada bir sürü bu şekilde temalar var. Üzerlerine tıkladığınızda resimleriyle beraber hangi kelimenin ne anlama geldiğini görebiliyorsunuz. Yine güzel bir site. Şöyle de göstereyim aynı zamanda nasıl gireceğinizi. Bilde Tema ismi Oslometno diye. Arkadaşlar size tavsiye edeceğim ücretsiz olan sitelerden birisi de bu sayfa. Biraz daha yakınlaştırıp çekeceğim. Ve videonun üzerine zaten büyük ihtimalle yazarım sitenin linkini ve videonun altına da zaten detaylı olarak ekleyeceğim bu siteleri sizin için. Şimdi başlayalım. Burada görmüş olduğunuz gibi ilk başta ana dilinizi, sonra da öğrenmek istediğiniz dili seçebiliyorsunuz. Farklı seçenekler de var. İngilizce ve Norveç'in farklı diyalekleri olan bölgelerin olduğu yerleri işaretlemişler. Ben Oslo'yu seçiyorum çünkü genelde Bokmål'a en yakın orada konuşuluyor. Buraya isterseniz üye olup girebiliyorsunuz, isterseniz de misafir kullanıcı olarak giriş yapabilirsiniz. Burada başlangıç seviyesinden birkaç tane modül olarak göstermişler sayfada. Hepsine tek tek sizinle bakmayacağım. Birkaç tanesini örnek olarak göstereceğim sadece. Örneğin bir tanesine şimdilik tıklayalım. İlk sayfada mesela birinci modülde neler bizi bekliyor? Buraya tıkladığımızda modülün içeriği açılacak. Gördüğünüz gibi açıldı. Burada birkaç tane ana başlığa toplamışlar öğretecekleri konuları. Mesela alfabeyle başlıyor, numaralar falan var. Bazı harflerin okunuşlarıyla alakalı ayırmışlar. Mesela direkt şuraya tıklıyorum hemen. Burada gördüğünüz gibi karışık alfabeden kelimeler geliyor ve burada dinleyebiliyorsunuz.
Y.
Sonrasında zorluk seviyesi ilerleyen modüllere göre devam ediyor. Başlangıç seviyesinde daha basit şeyler var. 24 modül var. 24 modülden oluşuyor bu sayfa. Ve içerisinde birkaç tane farklı ana başlıklarda toplamışlar. Anlatımları şöyle söyleyeyim. Siz burada kendinizi hem görsel olarak Norveççe kelimeleri görerek hem de kendinizi test ederek daha böyle akılda kalıcı bir şekilde çalışabilirsiniz. Yani bu şekilde videolarda anlatım değil de bu daha çok test gibi düşünün. Ama görsel hafızada daha çok akılda kaldığı için buradan da çalışabilirsiniz. Yani o yüzden tavsiye etmek istedim bu sayfayı size.
Salt.
Bir de okunuşlarını kelimelerin direkt dinleyerek hafızanızda kalması daha rahat olacak ve nasıl okunduğunu kelimelerin öğrenmiş oluyorsunuz burada. Bence güzel bir site olmuş. Birkaç tane dediğim gibi ana başlığa toplamışlar. Bu mesela 5. dersin içindeki ana başlıklar. Bir sonrakinde renkler var mesela, ona da bakalım. Biraz ağır çalışıyor.
Oransje.
Önce kendisi söylüyor, sizin rengi bulmanızı istiyor. Yani match yapıyorsunuz sese göre.
Lyseblå.
Yani bence gayet akılda kalıcı, güzel bir site olmuş. O yüzden bu siteyi de size tavsiye ediyorum. Şimdi başka bir siteyle devam edelim. Arkadaşlar bir başka sitemizde Norsk Grammatik. Burada ücretsiz kendinizi teste tabi tutabilirsiniz. Burada birkaç tane ana başlıkta toplamışlar. Mesela burada hangi artikel hangi kelimeyle eşleşecek onu bulun diye söylüyor size. Bu artikel konusunu işledikten sonra mesela burada kendinizi test edebilirsiniz. Birkaç tane konu başlığı var. Yine burada fiillerle alakalı sorular var. Aşağıda birkaç başlığa toplamış zaten. Onları da inceleyelim birlikte. Şimdi mesela burada preteritum tensi hangisinde doğrudur diye bir soru gelmiş. Burada biliyorsanız zaten yanıtlıyorsunuz. Bilmiyorsanız da yanlış yaparak öğrenmiş oluyorsunuz. Bu gelmek fiili kom, kommet, komte diye yazmışlar. 3 ayrı şık var. Bakalım doğru mu yaptık? Evet, doğru. Sonra neste diyorsunuz. Bir sonraki soruya geliyor. Yine aynı şekilde geçmiş zamandaki halini soruyor. Bu da gitmek, yani yürümek aynı zamanda. Gikk, gått, gått diye söyleniyor. Bakalım doğru mu? Evet. Bu şekilde kendinizi teste tabi tutabiliyorsunuz. Çok uzatmak istemiyorum videoyu. Bir sonraki sayfayı anlatacağım çünkü.
Yine bir sonraki sayfamız Praktisk Norsk. Bunu biz kursa giderken ücretli burada yetişkinlerin gittiği Norveççe kursuna giderken bana verdikleri Praktisk Norsk adında bir kitap vardı. Oradan online kendimi kitabın üzerinden test edebileceğim birkaç tane quiz vardı. Burada zaten A1, A2 ve A2, B1 diye iki kitabı var. Bir kısma kadar ücretsiz girebiliyorsunuz yine kendinizi test etmek için. Şimdi A1, A2 kısmına bakalım birlikte. Tabii bunun için biraz da kitaba da ihtiyacınız var. Ama kitap olmadan da kendinizi test edebileceğiniz bölümler var. Birkaç tane göstereyim mesela. Burada gördüğünüz gibi kitap olmasa da burada eşleştirmeyi yapabiliyoruz. Mesela Thomas diyor, Du og jeg diyor. Bunların hangi kişi zamirlerine denk geldiğini bulmanızı istiyor. Eşleştirme yapıyorsunuz yine aynı şekilde ve kendinizi test etmek için kontrol et cevabı diye devam ediyorsunuz. Birkaç tane şey var. Bölüm var burada. Yine kitapla bağlantılı ama kendinizi en azından test etmek için kullanabilirsiniz bu sayfayı da. Bunun gibi bir tane daha kitapla bağlantılı bir sayfa var. Onu da hemen göstereceğim. Bu da yeni sitemiz Ni i Norge. Burada da A1 ve A2 seviyesinde iki ayrı kitabın dersleri mevcut. Burada yine hepsine tek tek tıklayıp kendinizi teste tabi tutabiliyorsunuz. Bunun da kitabı var bende normalde. Oradan bölümleri okuyup sonrasında burada kendimi test ediyorum ve orada tabi gramatik falan da var içerisinde kitabın. Genelde hep böyle match tarzında eşleşme yapıyorsunuz yani. Sonrasında cevabı kontrol et diyorsun ve yüzde kaç başarılı oldun altta gösteriyor kendini. Ya tabii Türkiye'de yaşayanlar için kitap satın almak biraz sıkıntı olabilir. O yüzden size tavsiyem, birkaç tane YouTube kanalı var. Ya da kendiniz kurs satın alabilirsiniz. O kurslardan öğrendiklerinizi buralarda test edebilirsiniz. Bir de zaten kitap satın alsanız akabinde sizi bu kitaplardaki okunuşlara hazırlayabilecek hali hazırda yakınınızda bir Norveççe bilen olmadığı için ya da bir öğretmen olmadığı için size çok faydası olacağını düşünmüyorum kitap almanızın. O yüzden çok tavsiye etmiyorum. Onun yerine kitaba vereceğiniz parayı kursa verip, tabii kurslar biraz daha pahalı kitaplara göre ama daha verim alırsınız, o açıdan söylüyorum. Ya da hani benim maddi imkanım yok ama kendi başıma da çalışmak istiyorum derseniz dediğim gibi birkaç tane de YouTube kanalı var. Onlardan da çalışabilirsiniz aynı şekilde. Benim tavsiye ettiğim şeyleri de çalışabilirsiniz. Öyle değerlendirirsiniz. Yani ben bunları sadece ekstradan kendinizi teste tabi tutabileceğiniz, en azından hemen cevaplarını, karşılıklarını alabileceğiniz, doğru mu yanlış mı öğrenebileceğiniz siteler bunlar. Kitap olmasa da burada zaten sorduğu şeyler belli başlı şeyler.
O konuya ait kısma gelip kendinizi test edebilirsiniz. Evet, birkaç tane YouTube kanalı var demiştim. Aslında en verimlisi Karensen'in kanalı. Aynı zamanda bu sene kendisi de Noteno diye bir online kurs kurdu. Ve kendisini de çok başarılı buluyorum. Tabii birkaç tane bir önceki videomda size kurs tavsiyesinde bulunmuştum, online kurs. Lara Karensen'inkini de bakabilirsiniz. Hangisi hoşunuza gidiyorsa onlardan birini de satın alabilirsiniz. Burada zaten belki birçoğunuz görmüşsünüzdür. Kısa kısa videoları var ve sadece ana başlıklardan bahsediyor. Ve konuşması falan da çok akıcı ve anlaşılabilir. Tamamıyla ücretsiz yüzlerce videosu var. Buradan da izleyerek aslında bilgi edinebilirsiniz. İsterseniz bir tane videosunun nasıl olduğunu göstereyim size.
Dere som jobber i helse og omsorg. Men egentlig også en video som går til oss alle som snakker med andre mennesker. Og det gjør vi jo gjerne, <laughs> men særlig til dere som jobber innenfor helse og omsorg. Jeg skal snakke litt om hvordan man stiller
Arkadaşlar, videoda gördüğünüz gibi çok akıcı konuşması ve anlaşılabilir. İlk başlarda tabii yeni başlayanlar için zor gelebilir anlamak ama dile maruz kaldıkça dinleye dinleye alışıyorsunuz bir müddet sonra. Verdiğim zaten birkaç tane siteden de size etkisi olacağını düşünüyorum. Yavaş yavaş öğrenirsiniz diye düşünüyorum. Kendinizi geliştirirsiniz eğer gerçekten de istiyorsanız. Tabii ki dile maruz kalmak çok önemli. Yine tekrar edeceğim bu konuyu. Ne kadar çok telaffuz ederseniz kelimeleri, ne kadar çok dile maruz kalırsanız o kadar hızlı öğrenirsiniz. Arkadaşlar, bir sonraki göstermek istediğim YouTube kanalı yine. Bu da aynı zamanda İngilizceden Norveççe'ye öğrenebileceğiniz bir kanal. Learn Norwegian diye bir kanal. Buradaki videoları da çok değerli ve güzel buluyorum. Başlarda bunları da izleyerek çok faydalandım çünkü dili öğrenirken. Şimdi kısaca size bir göstermek istiyorum anlatımını.
Jeg heter Nora. Hyggelig. One more time. One way to introduce. Hei, jeg heter Nora. Hyggelig å møte deg. An alternative way to introduce yourself is Hallo, jeg heter Nora. Hyggelig.
Bu kanalda da gördüğünüz gibi ilk başta size yavaş yavaş kelime kelime Norveççesini söylüyor ve İngilizcesini tekrar atıyor. Daha sonra hızlı ve akıcı bir şekilde tekrar ediyor. Buradaki birçok videodan da gerçekten fayda gördüm. Tavsiye edebilirim o yüzden size de. Ama benim nacizane tavsiyem Norveççeden birebir öğrenmeniz. Çünkü gerçekten daha çok akılda kalıyor.
İki tane şu an için size gerçekten hani alabileceğiniz, verim alabileceğiniz hani Norveççeden çeviri şeklinde önerebileceğim bir videolar var. Diğer şeyleri gösterdim zaten, çalışabileceğiniz sayfaları. Onları da videonun altına eklemeyi planlıyorum. Oradan tek tek bakabilirsiniz linklere. Ve son olarak sizinle sonradan tanıştığım kendisiyle bir arkadaşımı tavsiye etmek istiyorum. Ben buraya ilk geldiğim zaman tabii çok fazla seçenek yoktu YouTube'da. O yüzden internette arattırdığımda kendisine karşılaştım. Çağla kendi başına Norveççe öğrenmeye çalışıyor. Türkiye'de yaşıyor şu anda. Ve çok güzel videolar çekmiş. Başlangıç seviyesinde en azından Türkçe ve Norveççe karşılığını anlayabilmek için bazı bölümleri izleyebilirsiniz. O da çok güzel emek vermiş bu videolara. Elinden geldiğince de telaffuzları doğru yapmaya çalışıyor. Hatta ondan da bir kesit göstermek istiyorum size.
Norsk, og jeg vil hjelpe dere å lære norsk. Az önce de söylediğim gibi herkese merhaba. Benim ismim Çağla. Norveççe öğreniyorum ve sizlere de Norveççe öğrenmenizle ilgili yardımcı olmak
Evet, kendisinde bahsettiği gibi o da bize Norveççe öğrenmemizde yardımcı olmak istiyor. Birkaç tane dediğim gibi YouTube videosu size önerdim. En etkilisini tabii yine Karenso olduğunu düşünüyorum. İkinci olarak önereceğim Learn Norwegian. Burada farklı farklı videolar var. Tabii başlangıç seviyesinde olanlar için Çağla da size güzel yardımcı olabilecektir diye düşünüyorum. Kendisi de gerçekten çok tatlı bir insan. Sonradan da tanıştık Instagram'ın üzerinde. Sohbet etme şansımız oldu. O da heves etmiş bu dile, öğrenmek istemiş ve kendi başına bir şeyler izleyerek çaba göstermiş ve gerçekten de çok iyi ilerliyor şu anda. Birkaç tane de sohbet edecek arkadaş edinmiş kendine Norveç'ten. Onlarla da sohbet ederek dilini geliştirmeye çalışıyor. Kendisine başarılar diliyorum. Evet arkadaşlar, bugün size bahsedeceklerim bu kadardı. Umarım faydalı olabilmişimdir. Elimden geldiğince, dilim döndüğünce anlatmaya çalıştım. İnşallah sizlere faydası olur çalışmalarınızda bundan sonrası için. Ve kolaylıklar diliyorum hepinize, başarılar diliyorum şimdiden. Ben de bundan sonra elim geldiğince daha fazla Norveççe'ye asılmayı düşünüyorum. Çünkü gerçekten burada yaşayan birisi olarak söylüyorum bunu. Dil bilmeden toplumun bir parçası olamıyorsunuz. İngilizce evet herkes biliyor ama çalışma ortamında çoğu yer Norveççe istiyor. Bu yüzden bir an önce öğrenmek istiyorum. Özellikle arkadaşlık ilişkilerinde çok gerekli oluyor Norveççe. Bir yerden sonra dil çünkü Norveççe'ye dönüyor. Bu yüzden de size tavsiyem bir an önce eğer burada yaşıyorsanız ya da yaşamayı düşünüyorsanız Norveççe'yi çözmeniz. Hepinize tekrardan başarılar diliyorum. Kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı, videomu da beğenmeyi unutmayın. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın.